İçinden I akımı geçen bir bobin etrafında bir B manyetik alanın oluştuğunu biliyoruz. Bu alan da bobinde bir akı oluşturur. Reostanın sürgüsü hareket ettirildiğinden bobin üzerinden geçen akımın değişmesiyle manyetik alan ve akı değişir. Manyetik akıdaki bu değişim devrede bir akım oluşturur. Bu akıma öz indüksiyon akımı, E M K ya da öz indüksiyon E M K'sı denir. Bu E M K, Lenz kanununa göre bobinden geçen akım artarsa onu azaltmaya, azalırsa onu artırmaya çalışır. Bobinden geçen akım artarsa sistem enerjiyi manyetik alan olarak depolayarak bu artışı azaltacaktır. Eğer akım azalırsa daha önceden manyetik olarak depo edilen bu enerji akım olarak devreye geri verilir. Bu durum bize sistemde enerjinin her zaman korunacağını gösterir. Öz indüksiyon E M K'sı kendini meydana getiren akımın değişme hızıyla orantılıdır. Öz indüksiyon E M K'sı E eşittir eksi L çarpı delta I bölü delta T şeklinde yazılır.